Analık hali nedir?
Anne, analık hali iyi bir şey yani. Anne gibi bulunmaz. Anne bir melektir.
Sevgidir yani. Sevgi, çocuğuna şefkat.
Bütün çocukları, doğayı, söyleyebileceğim en güzel şeyleri, güzellikleri, hayvanları hepsini içeren konu demektir analık.
Evlat yetiştirmek, evlat büyütmek, hayırlı bir insan yetiştirmek herhalde öyle bir şeydir analık. Evlat yetiştirmek, yaratıcı olmak.
Analık hali e, gebeliğin başlamasından e, doğumun e, doğum sonrası e, iki yılı kapsayan süre. Sekiz, e, hatta gebelik öncesi sonrası e, haklar var.
Analık güzel bir şey duygu yani. Ama ben tatmadığım için bir şey diyemem.
Analık hali nedir?
Analık hali çalışan anneler için ayrıdır. Ev hanımları, evinde çocuğuna bakan anneler için ayrıdır. Çalışan anneler gerçekten çok fedakarlık yapıyorlar. Onlar da fedakar ama çalışırken çok zor. Doğumdan önce başlayan bir süreç ve doğumdan sonra da sürekli çocuğunuzun yanındasınız, yanında olmak istiyorsunuz.
Hamilelik anının başlamasından itibaren annelik duygusunun başladığı bir olaydır. Yani annelik duygusu çalışan kesimin yüzde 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 yüzü de biliyor çünkü annesinin duygusu. Çünkü izin hakkını falan kullanıyor annelik hakkını doğduğu için. Ve annelik işte ilk hamilelikten beri başlayan bir duygudur.
Ee, benim için Allah'ın bir lütfu ama çok büyük bir sevgi ve emektir. İyi ki anneyiz.
Valla bir erkek olarak nasıl cevaplayacağım <laughs> abla bu soru da. Ee, analık hali herhalde çok korumacı, e, her halden anlama içgüdüleri gibi bir şey mi?
Doğumdan öncesi otuz yedi haftalıkken ayrıldıktan sonra da diğer sonra da sekiz hafta izin kullanmamız analık hali.